SURE 75 GIYÂMEH. Kıyamet. Rahmetiyle donatan, merhametiyle kuşatan Allah'ın adıyla, Allah'ın adına. Yemin ederim kıyamet gününe ve yemin ederim kendini kınayan kişiliğe. Sanıyor mu insan yoksa kemiklerini bir araya toparlayamayacağımızı? Evet, gücümüz yeter kesinlikle. Parmak uçlarını bile yeniden düzenlemeye. Ama insan yine de berbat etmek ister gelecek ahiretini. Ve sorar şöyle: ne zamanmış bakalım şu kıyamet günü diye. Göz kamaştığında, ay tutulduğunda, güneş ve ay bir hizaya geldiğinde, der ki insan o vakitte, kaçış var mı bir yere? Hayır, asla. Yok bir siper. Tanrı'nın huzurudur ancak o gün varılacak yer. Haber verilir o gün insana, yapıp önden gönderdiği şey ve yapmayıp ertelediği şey. Hatta insan kendi aleyhine tanıklık eder. Sürse de ileriye bir takım mazeretler. Dilini hareket ettirme, ezberlemek gayesiyle onu, Kur'an'ı aceleyle. Çünkü aittir bize yerleştirmek onu senin kalbine ve okutturmak onu gerektiği ahvalde. O halde okunuşunu izle, onu sana kıraat ettiğimizde. Sonra bize aittir yine onu beyan etmekte.